Herkese merhabalar değerli takipçilerim, sevgili benim dostlarım, arkadaşlarım. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem faydalı bir otu konuşacağız. Acı pelin otundan bahsedeceğim arkadaşlar. Muhteşem, inanılmaz güzel sonuçlara ulaşıyoruz biz sağlığımızla ilgili acı pelin otuyla. Şimdi öncelikle acı pelin otunun faydalarını sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle acı pelin otumuz arkadaşlar karaciğer ve safra kesesinin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Kan dolaşımını ideal seviyelerde düzenler. En sağlıklı antioksidan depolarından biridir. Cildinizde oluşan yara ve hasarların hızla ve kolayca iyileşmesini sağlar pelin otumuz. Ve acı pelin otu midenin sağlıklı ve düzenli çalışmasını sağlar. Aynı zamanda sindirim sistemini çalıştırır ve düzenler. Bağırsak spazmları için sıklıkla başvurulan ve tedavi özelliği taşıyan bir bitkidir. Gerçekten muhteşem bir bitkidir acı pelin otu. Cinsel performans için ve cinsel istek açısından güçlü etkileri bulunmaktadır. Pelin otunun aynı zamanda da cildinizdeki tahrişleri tedavi ederken yine ciltteki ağrıları dindirme görevi de üstlenir. Acı pelin otu yüksek ateşli hastalıklarda ateş düşürücü işlemini görür. Sakinleştirici özelliğiyle stres ve gerginliği düşürür ve dinginleştirir arkadaşlar. Kadınlarda menstrüasyon yani regl döneminde oluşan baş ağrıları, karın ağrıları, mide bulantısı ve kramp girme durumları, bitkinlik ve iştahın kapalı olması gibi durumlar gözlemlenebilir ve bu rahatsızlıklar için pelin otu oldukça etkili faydasını sağlamaktadır. Ayrıca pelin otu adet sökücü olarak da kullanılmaktadır arkadaşlar. Bağırsaklarda yer alan solucan ve parazitleri düşürmede yetkili, çok çok yetkili bitkidir arkadaşlar. Besinlerin vücutta emilimi aşamasında büyük katkı sağlar. Bağışıklık sistemi için bir kalkan gibidir zaten. Hastalıklara karşı güçlü koruyucu özelliği bulunur pelin otunda. Bakar mısınız? Muhteşem muhteşem bir ottur gerçekten. O kadar çok faydası var ki.
Ve aynı zamanda da sindirim rahatsızlıkları ve iştah problemlerinde de tedavi edici bir bitkidir pelin otu. Uyku problemlerine de çok iyi gelir. Kuvvet verici, vücudu dinçleştirici ve idrar sökücü özelliği bulunmaktadır pelin otunda. Yağlanma, ödem ve enfeksiyonlara da iyi geldiği bilinmektedir. Grip hastalıklarında direnci arttırmak için sıklıkla kullanılmaktadır pelin otu arkadaşlar. Yani bütün grip virüs hastalıklarında da çok sıklıkla kullanabiliriz. Şimdi de ben bunun faydalarını söyledikten sonra sizlere pelin otundan bir kür, yani çay yapacağız. Çok güzel, şahane bitkisel bir çaydır. Onu da tarifini göstereceğim arkadaşlar. Ve ayrıca da pelin otu parazit düşmanı bir bitki olarak vücuttaki parazitleri öldürücü etkisi bulunur. Pelin otu aynı zamanda da şeker hastalığı, diyabet hastalığı gibi önemli hastalıklarda da pelin otu çayı güçlü etkileri sebebiyle sıklıkla kullanabilirdir. Ve şimdi çok arkadaşlarım yazmıştınız. Şekeri nasıl indirebiliriz veya kontrol altında tutmak için neler yapmamız lazım şeker oranını kandaki. Bunun için şimdi pelin otu çayı içiniz arkadaşlar, muhteşem gerçekten sonuçlar alacaksınızdır. Pelin otu kandaki şeker oranını düşürüyor ve dolayısıyla sonra biz iyileşmeye gidiyoruz. Aynı zamanda şeker hastalarında çok görülen stres, depresyon gibi rahatsızlıklardan da kurtulmuş olursunuz. Acı pelin otu romatizma hastalarının özellikle kış aylarında artan şikayetleri neticesinde başvurarak rahatsızlığınızdan kurtulabilirsiniz ve romatizma rahatsızlığını çok çok hafifletip iyi geliyordur pelin otu. Evet arkadaşlar, faydalarını gördünüz. Lütfen önce bunun faydalarını görünüz, izleyiniz. Ondan sonra şimdi de pelin otundan çay yapacağız ve onu da nasıl içeceğiz, kimler içebilir, yan etkileri nelerdir, bunları da sizlere anlatacağım. Cam kavanoz olur veya cam çaydanlık kullanabilirsiniz. Bardak da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir tatlı, tam tatlı kaşığı olmasa da böyle biraz yaygın olsun. Çünkü pelin otu acı bir ottur. Şimdi şöyle tatlı kaşığın yarısı diyelim. Yarısından pelin otu alıyoruz.
Üzerine 200 mililitre yani bir bardak kaynamış suyu döküyoruz. Kapağını örtüp bunu bu şekilde 10 dakika demlemesine bırakıyoruz arkadaşlar. 10 dakika sonra da bunu süzüp alacağız. 10 dakika demlememiz yeterlidir arkadaşlar. Çok çok acısı çıkmaması için. 10 dakika geçtikten sonra arkadaşlar çayımızı süzüp alıyoruz. Şimdi bu bir bardak pelin otu çayımızı arkadaşlar nasıl içeceğiz? 2 veya 3 hafta içeceğiz. Bu bir bardak 200 mililitre pelin otu çayımız bizim bir günlük normamızdır. Biz de bunu sabah akşam bir günde 2 defa olarak içebiliriz. Bölüp 2'ye veya sabah, öğlen, akşam olarak 3'e bölüp içebiliriz. Yemek yedikten sonra yarım saat, 1 saat geçtikten sonra pelin otundan isterseniz dediğim gibi veya 2'ye bölüp içeceksiniz sabah akşam veya 3'e bölüp bir günde 3 defa içeceğiz. Ama bir bardağı bir günde bitireceğiz, içeceğiz arkadaşlar. 2 hafta veya 3 hafta içildikten sonra yine ara vermemiz gerekecek. Veya 21 gün ara verip ondan sonra tekrarlayabiliriz. Veya 1 ay, 2 ay ara verip de tekrarlayabiliriz arkadaşlar. O da sizin vücudunuzun rahatsızlıklarının oranına göre değişiyor. Onu siz zaten kendiniz hissedersiniz, görürsünüz. Pelin otunu çok içmek olmaz. Çünkü bayağı bir etkili bir ottur. O yüzden arkadaşlar mutlaka dozajını aşırmayalım. Şimdi pelin otunun yan etkileri nelerdir? Pelin otun aslında çok yan etkileri yoktur. Ancak yan etkisini ne zaman gösterebilir? Eğer dozajını aşırı içersek, 2 hafta, 3 hafta içtikten sonra bırakmadan devam edersek o zaman yan etkisi aşırı derecede baş ağrısı olabilir veya mide bulantısı olabilir. Öyle yan etki gördüğünüzde arkadaşlar içmeyi durdurmanız lazım. Acı tadından dolayı şöyle bunun acı tadı biraz Acıdır ama yine içilebilir. Yine de bal ekleyip veya pekmez ekleyip, üzüm pekmezi ekleyip içebilirsiniz isteyenler olursa. Ama yok, bal koymayacağım diyorsanız da böyle de içebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere sağlık dileğiyle yeni videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Sorularınız varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Bay bay.